Esasında kızlık sarıyla ilgili doğru bilinenlerin sayısı oldukça azdır. Ee, mesela herkes de kızlık sarı kanaması olmak zorunda mıdır? Hayır. Esnek tabir ettiğimiz kızlık sarının vajina girişindeki e, sarmalandığı halkanın ince olması, cinsel ilişki ya da e, vajinaya herhangi bir şey sokulduğunda kanamaya kesinlikle yol açmaz. Biz bunu esnek kızlık sarı olarak tabir etmekteyiz. Kızlık sarı kanaması ile ilgili yanlış bilinenler var. E, Oldukça fazla kızı kanamanın olmasının çok iyi olduğu, çok az sürüntü tarzında bir kanamanın olmadığı gibi bir yanlış bir inanış da var halk arasında. Sonuç itibariyle tüm bu soruların cevaplarını sadece ve sadece e, jinekoloğunuz cevap verebilir. Kendi kendinize bunun muayenesini yapmanız çok da sağlıklı da değildir. Zaten yeterli bilgiye de sahip olamazsınız. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini ancak bir doktora giderebilirsiniz.